Öncelikle Kur'an-ı Kerim tarihi dedik. Şöyle bir e, giriş yapayım. E, burada biz e, her e, pazar akşamı yirmi otuzda e, Teolojik Eksen kanalında e, Ali Duman ile Dini Gündem diye bir program e, yürütüyoruz. Bu programın düzenli olacağını anladığımız için dedik ki biz de belli bir düzen kuralım, sistematik olsun. Önce Kur'an-ı Kerim üzerinde duralım, sonra sünnet, sonra diğer şer'i deliller, icma, kıyas, mezhepler ve böylece bu sıralamaya göre o haftanın konusu neyse iki üç gün önceden, bir hafta önceden duyurarak devam etme niyetimiz var. Bu arada Teolojik Eksen'in iletişim kanallarından isteyen öğrencilerle ve isteyen izleyicilerle beraber Zoom üzerinden bir program yapacağımızı duyurmuştuk ama herhangi bir talep, daha doğrusu bir tane talep geldi. E, anlaşıldı ki o devam edecek bir şey değil. Dolayısıyla ondan vazgeçtik. Ama hafta içi için e, fıkıh dersleri diye bir program tasarlıyorum. Onda da şöyle e, niyetim var. E, gündüz yapmaya niyetim var. Zaten biz e, pazartesi ve çarşamba akşamları şey, e, öğlen on iki ile bir arasında Kitab-ül Mu'temed'i okuyoruz. Şükrü Hoca ile beraber onu izleyenleriniz vardır. Salı ve perşembe günleri de on iki bir olabilir, bir iki olabilir. Bir saate yakın şöyle bir fıkıh e, programı, sohbeti diyelim veya dersi diyelim. E, amacımız burada e, tarih boyunca verilen fıkıh eğitiminin e, bir benzerini yapmaya çalışmak olacak. Yani şimdi bugün e, elbette ilahiyat fakültelerinde veya Anadolu'nun çeşitli yerlerinde, medreselerde bir fıkıh eğitimi veriliyor. Ama ne kadar fıkıh eğitimi ayrı tartışılır. Yani ilahiyat fakültelerinde e, verilen fıkıh eğitimi mi veya usul içinde aynısını söyleyebilirim, usul eğitimi bilmiyorum. Yani e, bu tartışmaya açık. E, bir de şu var, e, fıkhın hukuk boyutu, yani insanların günlük hayata uygulamaları boyutu var. E, beşeri modern hukukun uygulamasıyla İslam hukukunun bir mukayeseli eğitimi, öğretimi daha çok ilahiyat fakültelerindeki fıkıh derslerinde hedefleniyor belki. Ama klasik fıkıh eğitimi verilmiyor. Klasik fıkıh eğitimi verilmediği için de fıkıh melekesi gelişmiyor öğrencide. Yani fıkıh sadece ezberleyecek, sınavına girecek, kırk beş, elli, elli beş neyse o notunu alacak, geçecek. Öyle bir şey olarak görüyor. Halbuki fıkıh bir meleke olarak gelişebilmesi için daha önceki fıkıhla ilgili çözümlerin gösterilmesi, öğretilmesi gerekir. Bu çerçevede işte o fıkıh sohbetlerinde benim amacım ibadattan başlayarak, hatta Kitab-ı Taharet'ten başlayarak E, Hanefi e, merkezli, tabi İmam Muhammed'in Kitab-ül Aslı merkezli belki, bir meseleyi nasıl temellendiriyorlar, bir meselede fetvayı nasıl veriyorlar, e, fetvayı verirken e, is, e, hüküm, istim, istidlal, yani delilleri kullanma yöntemleri nasıl, hükme ulaşma yöntemleri nasıl, bunları incelemek, görmek üzere bu dersleri tasarladım. Böylece izleyicilere, yani o dersi takip edenlere diyeyim, bir fıkıh melekesi kazandırmak ve bir fıkıh usulü, bir yöntemi vermek. Asıl niyetim bu yani. Aslında ben bunu cami, ilahiyat camii açıldığı zaman caminin bir direğini fıkıh direği yapıp orada isteyen öğrencilerle ders şeklinde yapma niyetim vardı ama pandemiden dolayı öğrenci burada olmadığı için bu projemi teolojik eksenden yürütebilir miyiz diye öyle bir şey tasarı geliştirdim. İnşallah önümüzdeki günlerde başlayacağız ama şöyle e, örgün öğrencilerinde, ilitam öğrencilerinde bütünlemeleri başladı galiba veya devam ediyor. O yüzden onun, o bütünlemeler bitene kadar bu programı başlatmayı düşünmüyorum. Bütünlemelerden sonra başlatacağım. İnşallah e, takip ederseniz e, orada e, bir fıkıh melekesi eğer ilerleyen zamanlarda kazanacağınızı ümit ediyorum. Yani bu tabii size bağlı. E, aslında ben pek çok teolojik eksende faaliyet yaptım. Mesela e, özet bir fıkıh e, kabilinden e, yazarı aklıma gelmiyor. Hizanetül Fıkıh okuyup tercümesini de yapıyorduk mesela. Yarım kaldı. Neyse artık e, bu sohbeti yapmamızın e, sebebi neydi? E, şimdi izleyiciler gelsin diye bir vakit kazanalım diye e, bu sohbeti yaptım. Şimdi bugün sohbetimizin konusu Kur'an-ı Kerim tarihi dedik biz. Kur'an-ı Kerim tarihi dediğimizde şöyle, burada biz fıkıh esas ilgi alanımız olduğu için Kur'an-ı Kerim'de fıkhi delillerin en başında gelir. Sünnetle beraber kitap ve sünnet ikisine birden nas denir. Kur'an-ı Kerim'de yer alan metni veya manayı doğru anlayabilmemiz için siyeri, yani Peygamber Efendimizin hayatını en ince ayrıntısına kadar bilmemiz gerekir. Bu da Kur'an-ı Kerim'i bilmeyi de gerektirir. Dolayısıyla aslında Kur'an tarihi ya da Peygamber Efendimizin hayatı da deseydik olurdu. Bu Kur'an-ı Kerim'i bizim doğru anlamamız için, içerisinde ne olduğunu doğru anlayıp ona göre hayatımızı düzenlememiz için Kur'an'ı tanımamız, bilmemiz gerekiyor. Bugün Müslümanların, yeryüzündeki Müslümanların büyük çoğunluğunun en önemli eksiği bence bu. Yani Kur'an-ı Kerim'i bilmiyoruz. E, elbette iman ediyor Müslümanlar ama içerisinde ne var, nasıl var bunu bilmiyor. Mesela ben E, son zamanlarda, son zamanlarda dedim belki bir seneden fazladır, Teolojik Eksen YouTube kanalını kurduğumuz, aslında Teolojik Eksen'de YouTube'daki bu kanalın mazisi çok eski. yedi yıllık bir kanal bu. Ama son bir, bir buçuk yıldır biz bunu Teolojik Eksen yaptık. Daha önce Ali Duman Fıkıh T V diye yayın yapıyorduk. O, o zaman da sanıyorum üç yüz, beş yüz veya bin civarında da üyemiz vardı. Bine yakın üyemiz vardı. Belki bine geçmişti. Ee, ama sonradan işte bu İlahiyat Fakültesinde şimdi mezun olan, yüksek lisans yapan bazı öğrenci arkadaşlarla beraber bunun insanlara daha faydalı bir biçimde kullanılabileceğini düşündük ve teolojik eksen şekline çevirmiş olduk ve böylece de hem daha fazla üye oldu, daha fazla izleyiciye ulaşıyor, izlenme oranları da daha fazla arttı. O zaman biz sadece kitap okumakla yetiniyorduk. Sonradan işte hocalarla sohbet etmek falan gibi şeylere de çevirdik ve bu hale geldi. Şimdi buradan e, Kur'an-ı Kerim'in e, İslam hukukunun ana kaynağı olarak Kur'an-ı Kerim'in tarihi ile peygamberin hayatı aynı şeydir. E, birbirinden çok ayırmamız mümkün değil. Elbette peygamberin hayatının bir Kur'an öncesi de var. Çünkü Kur'an inmeye başladığı andan itibaren İslam dini e, gelmeye başladı ama Kur'an gelmeden önce de Peygamber Efendimiz bir hayat yaşıyordu. kırk yaşına kadar Mekke müşrikleriyle, Mekke toplumunda Mekke müşrikleriyle birlikte yaşıyordu. Onlarla beraber idi. Dolayısıyla da e, Peygamber Efendimizin e, bu toplumda e, yaşayan bir kimse olarak e, insanlara e, örnek olacak, onları e, yayında inşallah bir sorun yoktur. Şu anda benim ekranımda bir donma oldu ama e, sesim geliyor mu? Yayın devam ediyor mu? Bilmiyorum şimdi doğrusu. E, şeye de bakayım.
Neye baksan pizza gibi geliyorsa.
Şimdi benim ekranım dondu. İnşallah yayında sorun yoktur. Evet, yani ekran dondu ama şey, yayın devam ediyor galiba. Ekran dondu ama ses var değil mi? Evet. Ses geliyorsa ekran donması aslında çok da olumsuz bir şey demeyelim ama şimdi benim kamera görüntüyü almaz olmuş. Ee, bakayım başka.
Evet, ses var ama ekran maalesef donmuş. Yani yapacak bir şey yok. Şu anda ben gör-, görüntü gelemiyorum. Neyse artık nasıl olacak bunu bilmiyorum. Belki ekran donması iyi mi oldu, kötü mü oldu? Yani benim dikkatimi dağıttı sadece bu. Ee, evet, yani ses var ise biz devam edelim. Yani ses var ise sorun yok aslında. Görüntünün olmaması çok da önemli değil. Ha, şimdi bakalım inşallah yayın kesilmez. Devam eder. Ee, ses geldikten sonra devam eder. Peki şu, şuradan başla alalım. Peygamber Efendimiz kendisine vahiy gelmeden önce e, Mekke müşrik toplumunda e, kırk sene civarında yaşadı ve orada e, Peygamber Efendimizin e, kendisinin temel vasfı olan güvenilirlikle öne çıktı. Peygamber Efendimiz güvenilirlik vasfıyla öne çıktı. Onun ismi Muhammedül Emin idi. Peygamber Efendimizin Kur'an-ı Kerim kendisine gelmeden önce olan bir tarihten bahsediyoruz. Kur'an-ı Kerim'in inmeye başlamasıyla birlikte zaten güvenilir vasfını, sıfatını taşıyan e, Peygamber Efendimiz, e, şimdi arkadaşlar bunu sonradan izleyenler de olabilir diye düşündüm. E, yayını şimdi burada durdurayım. Bir beş dakika kadar e, bu arıza nereden kaynaklanıyor tespit etmeye çalışayım. Ondan sonra devam edelim. Şimdi aklıma geldi. Evet, burada siz izliyorsunuz ama sonradan izleyecek olanlar için görüntünün olmaması hoş olmayabilir. O yüzden şimdi yayını durduruyorum. Ee, siz çok uzaklaşmayın. İnşallah beş dakika altı dakika içerisinde yeniden bağlanacağımı ümit ediyorum. Ee, şimdilik yayına burada e, ara verme var mı? Bunu da bilmiyorum ama e, yayına bir e, son verelim. Sonra